Süreniz altı dakika Sayın Ekici, buyurun.
Başkan, değerli arkadaşlar, GAP İdaresi bütçesi üzerine söz aldım. Genel kurulu ve bizleri televizyonlar başında izleyen halkımızı saygıyla selamlıyorum. Biraz önceki konuşmacı arkadaşım sizleri çok iyi şekilde özetledi, izah etti. Grup, A K P Grup Başkan Vekili hanımefendi yargıya gidin dedi. Bu konuyla ilgili iki bin on yılında kömür dosyası ile ilgili ben de gittim yargıya. KİT Komisyonu üyesiydim. iki bin on iki bin on altı çıt yok. Çıt yok. Yani klasik bir söylem. İki şey biliyorsunuz. İki şey biliyorsunuz. Biri şu: yargıya gidin, savcıya gidin. İkincisi yüzde elli oy almadık mı? Başka bir bildiğiniz yok zaten. Bunları söyleyip geçiştiriyorsunuz. Değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlar, GAP, GAP e, yirmi yedi yıldır bu ülkenin hayali şeklinde gelişiyor. Ama sulama alanı olarak bir milyon sekiz yüz bin hektarın açılması gerekiyor. Bu sayıya bir türlü yaklaşamadık. Bak, bırakın bu sayıyı, bu rakamı yakalamayı, bu sayıya yaklaşamadık bile. iki bin üçten iki bin on beşe kadar iki yüz elli dokuz bin hektar sulama alanı açılmış. Yani on üç yıldan beri sizin döneminizde de hiçbir şey yapılmamış. GAP bütçesini artırdık diyorsunuz. Doğru. Artırmaya çalışıyorsunuz ama işçilerin işsizlik sigortası tasarrufundaki parayı GAP'a aktarıyorsunuz. Ama bir türlü GAP'a harcamıyorsunuz. Neye harcıyorsunuz? İnşaat, duble yol gibi rant getiren, içinde vurgun olan işlere harcıyorsunuz. Çünkü genel yapınız bu. Değerli arkadaşlar, işlerin doğru gitmediği tek GAP'ta değil, ülkemizde de iyi gitmiyor. Ben şu hükümete soruyorum, hükümetten kimse var mı bilmiyorum, devamlı boş duruyor bu salonlarda. Cumhurbaşkanınıza, başbakanınıza, ey değerli bakanlar, demiyor musunuz? Bu ülkeyi nereye götürüyoruz? Neden ateş çemberinin içerisine atıyoruz? Bu insanlar buna layık mı? Neden reva görüyorsunuz demiyorsunuz o size talimat veren yukarıdaki reisinize. Değerli arkadaşlar, bu işler biter. Bakanlık biter, milletvekilliği biter. Bu ülkede yaşayacağız. Yarın torunlarınızın yüzüne nasıl bakacaksınız? Bunların için söylüyorum, izah edeceğim birazdan. Neden söylüyorum? Neden bu kadar içim dolu? Bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak, bırakınız milletvekilliğini, bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak içim dolu. Değerli arkadaşlar, boş konuşma. Boş konuşma burada. Ben boş konuşan insanı konuşturmam. Barış süreci, barış süreci, barış süreci, çözüm süreci diye çıktınız ortaya değerli arkadaşlar.
P K K'yı palazlandırdınız. Seyyar mahkemeler kurdunuz. Habur şovlarına sahiplendiniz. Operasyon yetkisini askerden aldınız, valilere terörist faaliyetleri görmezden gelin dediniz. Bu süreçte şehirlere hendekler kazıldı. Bombalar, mayınlar döşendi. Sonra Güneydoğu'nun halini gördük. IŞİD'e öfkeli gençler dediniz. Kanlı eylemlerine isyankarlık dediniz. Tedavilerini Türkiye'de yaptırdınız. Lojistik ve mühimmat desteklerini verdiniz. Benim şehrim Gaziantep'te de kanlı eyleme katılan teröristleri tedavi ettirdiniz, tekrar savaşmak için gönderdiniz. on beş Temmuz'da, on beş Temmuz'da FETÖ meclise bomba attı. Halkına kurşun yağdırdı. Siz de pişkin bir şekilde ne istediyse verdiğimiz cemaat bizi kandırdı dediniz. Cemaat devlete sızmış dediniz. Ne cemaat sizi kandırdı ne de devlet size sızdı. Devlete cemaati siz yerleştirdiniz, siz, siz yerleştirdiniz. Cemaati devlete siz yerleştirdiniz. FETÖ, P D Y çatı iddianamesinde bakın Cumhurbaşkanı ne diyor? Ne diyor o zaman Başbakan? Okyanus ötesine teşekkür gönderiyor. iki bin on referandumu için örgüt devlet içinde çok ileriye taşındı diyor. Yani iki bin onda devleti altın tepsiyle örgüte verip üstüne de teşekkür ettiniz. Bu ne aymazlıktı değerli arkadaşlarım. Bunları göremiyorsanız ben size daha ne söyleyeyim? Yaverleriniz, belediye başkanlarınız, atadığınız valiler, milletvekilleriniz FETÖ'cü çıktı. Balyokçu bakanlarınızın olduğu söyleniyor. Bir tane C H P'li danışman FETÖ'cü oldu diye, FETÖ'den tutuklandı diye kıyamet koparıyorsunuz. Utanmasanız C H P'ye FETÖ'cü diyeceksiniz. Bu kadar aymazlık olur mu değerli arkadaşlar? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı aynı menzilde giden farklı yollardan biri olarak gördüğünüz bu yapıyı diyor ki aynı menzil nedir değerli arkadaşlarım? Aynı menzil nedir? Nedir aynı menzil? İzah edin, biri çıksın izah etsin. Aynı menzile gidiyoruz. Aynı menzile gidiyoruz diyorsunuz. A K P'nin de FETÖ'nün de menzili budur değerli arkadaşlarım. Ama C H P var olduğu sürece ne bu ülkeyi bölmekle ilgili, ne bu ülkeyi bölmekle ilgili hiçbir adım atamayacaksınız. Hiçbir hayaliniz gerçekleşmeyecek. Cumhuriyeti yok etmek için ortaya çıkmışsınız. Bu hayaliniz gerçekleşmeyecek. Bunu burada bilesiniz. Bunu burada bilesiniz. Burada burada bilesiniz. Değerli arkadaşlarım, niye on yedi yirmi beş milat diyorsunuz? Nedir on yedi yirmi beş milat? Neydiniz on yedi milattan önce hepiniz FETÖ'cü müydünüz? Bunu mu kabulleniyorsunuz yani? Ne diyorsunuz yani on yedi yirmi beş Aralık nedir? Nedir on yedi yirmi beş Aralık? Halkımıza izah edin, bize izah edin. Nedir on yedi yirmi beş Aralık değerli arkadaşlarım? Buna cevap verin, buna cevap verin. Veremezsiniz. on yedi yirmi beş Aralık tarihine kadar neden iç içeydiniz? Ne zaman yolsuzluğunuzu meydana çıkardılar? Ne zaman yolsuzluğunuzu meydana çıkardılar? Koltuğunuzu irdelemeye başladılar. O zaman çıktınız ortaya. O zaman çıktınız ortaya.
Sayın Ekici, teşekkür ederiz. Sayın Ekici, teşekkür ederiz Sayın Ekici.